Keşke dizimizden Doruk ayrılmasaydı. Doruksuz basbayağı dizi eksik gibi duruyor arkadaşlar, değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın Doruk'un ayrılığı hakkında. Doruk ayrılsa da dizimizi izlemeye tabii ki de devam ediyoruz. Bundan sonra bizleri yeni bölümlerde neler bekliyor? Kardeşlerime dair tüm bilgiler ve gelişmeler bu analiz videomda olacak. Videomu sonuna kadar izlemeyi sizler de unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin detaylara geçelim. İlk öncelikle Asiye'nin yeni partneri Mahir mi? Herkes bu soruyu soruyor. Doruk'tan sonra Asiye Mahir'le sevgili olma ihtimali var mı? Doruk öldü o kadar arkadaşlar. Senarist böyle bir şey yapabilir mi? Dediğim gibi önceki analiz videolarımı izlemediyseniz kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Mahir karakteri iki hafta daha dizide kesin kalacak. Dizi şu anda senaristi izleyicilerin yorumlarına bakıyor. Çoğu senaristi olduğu gibi zaten arkadaşlar bir karakter diziye dahil olur, sevilmezse çıkartılır diziden. Mahir karakteri de şu anlık senarist yokluyor. İzleyiciler tarafından sevildiğini görürse diziye devam edecek ve ileride Asiye ile bir aşk konusu geçecek. Ama arkadaşlar sevilmezse en fazla üç hafta sonra diziden kesin bir şekilde ayrılacak arkadaşlar. Yani tamamen izleyicilerin nabzını yokluyor şu anda senarist. Bence Asiye'ye bu sezon partner gelmemeli. Çünkü arkadaşlar yani Mahir karakteri de bence o kadar Asiye ile yakışmadı. Benim fikrim bu. Sizin fikrinizi de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Mahir karakterini ayrıca Doruk'a çok benzetmişler. Hobileri olsun, gitar çalma falan olsun. Yani tipi de birazcık benziyor diyebiliriz. Ayrıca Doruk'tan sonra bu sezon diziden bir kişi de ayrılacak mı diye soran arkadaşlar için Sarp'ın sezon sonunda diziye veda etme ihtimali çok yüksek. Şu anlık netleşmedi ama veda etme ihtimali yüksek konuşuluyor şimdiden. Evet, dizi hakkında sizlere tüm bilgileri, son dakika gelişimlerini, spoilerları, olacak olayları anlatmaya devam edeceğim. Hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın.